Hadi 5 ol. 5 ol, 5 ol, 5 değil ya, 6 olsun oğlum, ne 5'i? 6 lütfen, 6 6 6 6 6 6 6 6 6 6. Lütfen. Selamlar dostlar, Five Nights at Freddy's'ten yeni bölümüne hoş geldiniz ve ben Deniz Mehmet Sunar arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz ki Five Nights at Freddy's serisi yapıyoruz ve ben korkmuyorum abi. Niye korkayım ki? Bu loserlarla korkulacak değil ki oğlum.
Aynen, aynen.
Bir tane Freddy var, Chica var. Abi bunlar zaten animatronik, anlatabiliyor muyum? Yani loser bunlar. Bunlar kaybetmeye mahkum insan. O yüzden biz de bu oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz 4. gecede kalmıştık ve 4. gece bir türlü bitiremedik. Sağ olsun Scott. Bak yine her yerde Scott'ı görüyoruz.
Bak beni sinirlendirme.
4. gece bitiremedik ve bugün 4 ile 5'i bitirmeye çalışacağız. Hadi bakalım.
Aynen aynen. Aynen.
Evet, hantallaştığım için oyunu daha zor oynayacağız bakalım. Oyunu da bitirmiştik oğlum. Freddy nasıl geliyor hatırlamaya çalışıyorum ama Freddy çok garip bir şekilde geliyor. Hatta konuşmadan adamlar yürümeye başladı ya, şaka gibi. Tamam, bunny de kalktı. Bunny de kalktıysa bizim işimiz iş. Evet dostlar, bizim işimiz iş. Tamam, Chica burada. Yo, Chica burada değil. Tamam, Chica'mız burada. Işığımızı açtık. Tamam.
Nasıl olunuyor peki?
O kafa sallıyor. Severiz kafa sallamasını.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Sorma sayıp. Nerede bu yine Freddy? Freddy neredesin abi ya?
Anasını amındayız.
Abi yine mi Freddy geliyor? Freddy işine mi giriyor canavarların acaba? Tamam, Freddy orada. Demek ki Chica'nın işine giriyor Freddy. Olabilir. Ne kadar saçma bir şey ama bence öyle bir şey yok ya.
Ne alakası var?
Scott o kadar düşünmemiştir. Tamam, Chica'mız yoksa Bunny'miz nerede? Bunny'miz burada falan değil. Bunny o zaman nerede? Bunny ebesinin amında.
Oğlum çok komik espri lan vallahi emin.
Ha tamam, buradaymış da Chica nerede? Güzel, Chica'yı kaybettik abi, şaka gibi. Ama bu sefer çok hareket ediyorlar ha.
Öyle mi olmuş kanka?
Freddy yine işine girdi bunun. Evet, zurnanı zırt. Hop. Görüşürüz. Tamam, Freddy burada. Sen gidersin Bunny. Foxy'de bir ayaklanma yok şu an. Foxy iyi yani. Tamam, Foxy orada. Freddy orada. Okey. Bunny orada. Bunny arkamızda. O yine Freddy işine girdi. Freddy mi giriyor? Golden Freddy mi giriyor acaba ya? Bilmiyorum bu konuyu, biliyor musunuz? Abi bu sefer charge'ımız çok hızlı bitiyor. Charge'dan kaybedeceğiz gibi hissettim ben. Evet, Foxy'nin sesi gelmeye başladı. O gün ne güzel kurtulacaktık bu arada 5. günde. Ama ağzına sıçtığımın Foxy'si yani 4. günü kaybettirdi.
İdam! İdam!
Freddy'ye bakmaya devam ediyoruz. Çünkü Freddy'ye bakmazsak büyük ihtimalle bizim ağzımıza sıçıyor. Öyle bir gerçek de var.
Nasıl olunuyor peki?
Tamam, delirmeye başladı yine bu. Beklemeye devam ediyoruz. Bak bu arada sesi hala geliyor ha. Ona kasmış yani oyun. Tamam, Chica da geldiyse ne mutlu bize.
İkisi de deliriyor valla. Freddy'ye bakmazsak ağzımıza sıçabiliyorlar. O yüzden Freddy'ye bakmamız lazım. Görüşürüz Bunny. Bunny görüşürüz. Abi neredeler bunlar? Çok ses yapıyor. Tamam orada. Okey, Freddy orada. Okey, rahatız rahatız. Dördüncü gün ve 13 şarj çok az. Harbi çok az. Ama kurtarabiliriz ya. Kurtarabiliriz diye inanıyorum.
Aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
İnşallah. Böyle yavaş yavaş şey yaparak. Çünkü öldük yani. Kaybettik abi. Olacak iş değil. 6, 4, hayır, hayır. Hayır istemiyorum ben Freddy'yi.
Gözünü seveyim yapma ya.
Ay senin ağzına sıçayım. Git lütfen git. Git. Hayır, hayır. Hayır istemiyorum ya. Git Freddy git. Allah'ım altı ol lütfen. <laughs> Allah'ım altı ol ne ya? Altı olur musun? Freddy gelecek. Yo bu sefer farklı bir şekilde geliyor. Freddy'nin şarkısı gelmiyor bu arada. Hah. 6. Lütfen 6 ol. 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 6 ol. 6 ol. Lütfen 6 ol. 6 olur musun? Kanka bak dayandım ya. Buraya kadar dayandım. Boşa dayanmadım. Lütfen. Lütfen.
Stop it. Get some help.
O kadar mutluyum ki. Çünkü ya biliyordum oğlum. O kadar iyi hesapladım ki. Dedim ki Freddy gelecek, daha şarkı söyleyecek. Bir sürü işimiz var. O yüzden buna göre hesapladım. Şu an 5. gündeyiz. 5. günde oynayalım. Bu sefer daha zorlu geçecek oyun. Direkt bunlar hareketlenecek. Bunny gitti. Bunny nerede? Burada. Bunny'e çok bakmaya gerek yok. O yüzden rahatız yani. Katın yerine random birisini almışlar. Hop görüşürüz Bunny. Freddy ile Foxy'ye bakmaya devam ediyoruz. Ve benim burnum kaşınmaya başladı yine. Yoksa tamam. Chica şu an mutfakta. İyiyiz. Tamam sadece Bunny kaldı. Bilmem ama Bunny bir yerlerde falan herhalde. Ha, Bunny orada. Okey Bunny burada. Bu arada istemeden kamerayı açıyorum ya. Çok iğrenç bir şey bu arada. Görüşürüz.
That's the wrong number.
Git artık. Gider misin Bunny? Bunny gider misin? Bunny gider misin? Bunny salmıyor kapıyı. Sapık herif ya. Harbi sapıksın oğlum Bunny. Bunny harbi sapıksın kanka. Gitti. Freddy neredesin Allah aşkına? İçime girdi bence bu arada. Allah Allah. Allah Allah Allah. Bulamadığım işi şu an içime girecek bu arada. Tamam buldum. Oh be, Freddy'yi buldum. Freddy burada abi. Freddy'ye göz kulak olacağız. Foxy'ye göz kulak olacak. Şu an saat 2 ve 50. Tahmin edilmeyecek bir acı.
Gönlüm kırık. Çünkü insan sevdiği kişilerden beklemediği hareketleri görür ise kırılır.
Ya şu an kimse yürümüyor. O yüzden bakmaya da çok da gerek yok yani. Ya Bunny ile Chica kolay. Ama onlar onun dışındaki Freddy ile
Abdülkerim Bardakçı demişken kardeşim.
göz kulak olmam gerekiyor. Freddy'yi kaçırırsam öldüm bu arada. Freddy'ye böyle ara sıra bakıp bakıp duracağız. Chica şu an kitchen'da yemek yapıyor. Yemek pişiriyor bize kardeşimiz. Severim ya. Chica bu arada kız ama nedense erkek gibi tasarlamışlar. O da ayrı bir konu.
Evet, Freddy'yi kaybettik beyler. Freddy'yi kaybettik. Freddy, tamam, Freddy kaybetmemişiz oğlum, korktum bu arada.
Yes! Oh my god!
Tamam, bunny gidebilirsin. Ya bunny.
Yeter be kardeşim ya.
Bunny gelme kanka ya. Ah Freddy, Freddy abi lütfen kaybolma oradan ya. Seni seviyorum biliyorsun ya. Abi 10 saat daha 4. 10 çok kötü bu arada, saat daha 4. 5'e geldi ama gelsene gelmesene. Evet, Foxy cam bakıyor ama biraz dayanabilirsek dayanalım. 5, 4, 3. Hadi lan hadi dayanabildik, hadi yapacağız yapacağız, kazanacağız bu maçı. Freddy yok, tamam, Chica orada, okey. Chica orada olduğu için Freddy olmuyor. Geldi. Gelme, biraz yavaş gel, biraz yavaş gel, şu 5 olsun. 5 olsun bak, diğerleri kolay. Diğerleri kolay lokma. 20 yıldır ben bu oyunu oynuyorum abi. Biliyorum artık ama Freddy ya şu an Freddy çok yavaş geliyor. Freddy yavaş gel canım. Yavaş gel. Oh yürü yürü, yavaş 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 yürü. Yavaş yavaş oh. Hadi 5 ol. 5 ol, 5 ol. 5 değil ya, 6 olsun oğlum, ne 5'i? 6 lütfen, 6 6 6 6 6 6 6 6 6 6. Lütfen.
Oh, let's go, that's class!
Oh, what the fuck? <laughs> Lan s**tim oğlum adını. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Wow. Yılların prosu kardeşim. Yılların prosu ya. 20 yıldır ben bu oyunu oynuyorum. Ben boşuna mı bu oyunu oynuyorum ha? 20 yıldır oynuyorum lan. 20 yıldır. Çocukluğumdan beri ben yürürken bile Five Nights at Freddy's oynuyordum oğlum. Siz ne sanıyorsunuz beni? Siz beni ne sanıyorsunuz? Ben bu oyunu yıllardır oynuyorum.
Siz ne istiyorsunuz abi, söyleyeyim ben. Ne istiyorsunuz abi?
Adamsın lan, adamsın adam. Adamsın lan adam, helal olsun lan. Bravo lan. Alkışlamayın tamam, alkışlamayın arkadaşlar. Arkadaşlar alkışlamayın. Arkadaşlar alkışlamayın. Alkışlamayın tamam, sakin tamam. Şşş, şşş.
Oh, wow. I can drop ties in this bitch. Drop like flies in this bitch.
Ah güzeldi. Evet. Bu video izlenmeyecek büyük ihtimalle çünkü
Dur kardeşim geçme. Beni dinler misin?
İsim Ama 2'deki videolar artık izlenmemeye başlandı. O yüzden büyük ihtimalle bu video izlenmeyecek. Ama ne olur ne olmaz. Yani seviyorum abi video çekmeyi. Bu videoda attığımda izlenmeyecek. Birkaç daha video atacağım. İzlenmeyecek, sonra kanalı silmeyi planlıyorum. Neyse, eğer izlenirse yorumları yazın arkadaşlar. 6. günü oynayalım mı oynamayalım mı diye yorumları yazın. Onun dışında Five Nights at Freddy's 2'ye başlayacağız. Eğer o da yani izlenirse, izlenmezse zaten kanalı sileceğim. Ondan sonra düzgünce devam edeceğiz. Neyse. Hadi görüşürüz. Bye bye.
I don't want you. I want money. I don't.